Bugün 4 Mayıs 2021. Ben Pervin Metin. Kısa Dalga güzel günler diler. Özge Mumcu Aybars editörlüğünde hazırlanan Kısa Dalga Bülten başlıyor. Tam kapanma sürecinde fiili olarak uygulanan içki satışı yasağı Hıfzıssıhha Kurulları eliyle valilikler tarafından alınmaya başlandı. İstanbul'la birlikte yasak kararı alınan il sayısı 22 oldu. Kırklareli, Bolu, İzmir ve Aydın Büyükşehir Belediyeleri Hıfzıssıhha Kurulu'nun oy birliğiyle alındığını duyurduğu karara imza atmadıklarını açıkladı. CHP, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kamusal alanda ses ve görüntü alınmasını engelleyen genelgesini iptal istemiyle Danıştay'a taşıdı. Dilekçede ABD'deki George Floyd davası anımsatıldı. Ankara ve Antalya baroları da genelgenin iptali için dava açtı. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, İnsan Hakları Eylem Planı konusunda muhalefete çağrıda bulunarak eğer eksik gördükleri bir şey varsa söylesinler, hatta daha da ileri götürecekleri önerileri varsa onu da söylesinler, birlikte karar verelim, dedi. Avrasya Araştırma Şirketi'nin yayınladığı son ankete göre seçim olsa AKP %32, CHP %26.8 oy alıyor. Ankete katılanların %48.5'i Erdoğan tekrar aday olursa kesinlikle oy vermeyeceğim yanıtını veriyor. Türkiye Gazeteciler Sendikası 3 Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü Günü'nde Basın Belada etiketiyle bir kampanya başlattı. Açıklamada basının bir yılı şöyle özetlendi. Gazeteciler 226 yıl 8 ay 25 gün hapis cezasına mahkum edildi. 128 davada 274 gazeteci yargılandı. 44 gazeteci saldırıya uğradı. 62 haber sitesi ve 1411 haber içeriği engellendi. RTÜK 41 defa yayın durdurma cezası verdi. 43 gazeteci hala cezaevinde tutuluyor. Emniyet Genel Müdürlüğü 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü ile ilgili olarak 74 ilde 29 eyleme müdahale edildiğini ve 394 kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Covid-19 haberleriyle devam ediyoruz. TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal, Ağustos ayında iki yerli virüs ilacının kullanıma gireceğini belirtirken, yerli VLP virüs aşısı yıl sonuna kadar kullanıma girecek dedi. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da yapılan bir araştırmada koronavirüs geçirdikten sonra aşı olanlarda antikor düzeyinin 3 kat arttığı belirlendi. Koronavirüs mutasyonları hakkında açıklamalarda bulunan göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Muhammed Emin Akkoyunlu, Hindistan varyantı hem aşıyı hem hastalığı geçirmiş kişilerin bağışıklığını etkisiz hale getirebilir dedi. İspanya'nın Barcelona kentinde 27 Mart'ta 5000 kişinin katıldığı sosyal mesafesiz konser deneyinde kimsede Covid-19'a rastlanmadı. Ülkede diğer deney Girona'da yapıldı. Koronavirüs testinden geçen yaklaşık 250 kişi cumartesi gecesi 20 dakikalığına bir gece kulübünde eğlendi.
Covid-19 vakalarına ilişkin verilerin derlendiği Worldometers internet sitesine göre dünya genelinde virüs bulaşanlardan 130 milyon 691 bin 399'u iyileşti. Sırada ekonomi haberleri var. Tüketici fiyat endeksi Nisan ayında yıllık %17.14, aylık %1.68 arttı. Böylece enflasyonda son 23 ayın zirvesi görüldü. Tüketici fiyatları bazında Nisan'da en yüksek fiyat artışı %24.91 ile domateste yaşandı. Türkiye'de istihdam edilen her 100 kişiden 27'si kayıt dışı çalışıyor. Pandeminin en ağır yükü de onların omuzlarında. İş yerlerine gitmek zorunda olan ama çalıştığını belgeleyemeyen 7.5 milyon yurttaş var. Türkiye İstatistik Kurumu'nun enflasyon rakamları açıklanmasıyla Mayıs ayı kira artış oranı da belli oldu. Mayıs ayı kira artış oranı %13.70 oldu. Sakarya'da bir firmada çalışanların kendi aralarında kurduğu WhatsApp grubunda şirket yöneticilerine hakaret eden ve ürünlerini kötülediği gerekçesiyle 3 kişi işten atıldı. İşe iade davasını hem yerel mahkeme hem de istinaf reddetti. CHP, Merkez Bankası'nın Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ilgili kuruluşu olmaktan çıkarılması, başkanın görev süresinin 5 yıl olmasını içeren kanun teklifi hazırladı. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Fransa'da 16 emekli generalin Ulusal Meclis'e iç savaş konusunda uyarıların bulunduğu belge gönderdiği ortaya çıktı. Belgede İslamcılığa ve Fransa'nın parçalanmasına karşın bir strateji geliştirilmesi gerektiği ifade edildi. Sokakta yaşayanlar ve dilencilere karşı sert bir tutum takınan İsviçre'de Basel şehri yetkilileri sorunu kökten çözmek için formül üretti. Şehir yönetimi evsizleri diğer Avrupa kentlerine göndermek istiyor. Alman polisi internetin karanlık dünyası olarak bilinen Darknet'teki en büyük çocuk istismar platformlarından birini çökertti. Avrupa Birliği üye ülkelere Covid-19 salgınını erken tespit etmek için atık su sistemlerini inceleme çağrısında bulundu. AB bunu bir erken uyarı sistemi olarak görüyor. İran Dışişleri Bakanlığı, Viyana'da nükleer anlaşma müzakerelerinde sonuca ulaşmak için ABD'nin yaptırımları kısmen kaldırmayı kabul ettiğini açıkladı. Toplantıların bir sonraki turu 7 Mayıs'ta yapılacak. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Yeşim Özdemir'in Timecode programında konuğu oyuncu ve yönetmen Ahmet Mümtaz Taylan. Fenomen dizi Leyla ile Mecnun'un yeniden başlayacağını söyleyen Taylan, Türkiye'deki siyasi atmosfere ilişkin çok uzun zamandan beri her aşamada, her kademede, her alanda çok körüklenen bir kutuplaşma var diyor. Kısadalga.net adresimizden dinleyebilirsiniz. Kısa Dalga'nın podcastlerini Spotify, Apple, Spreaker, YouTube, Google Podcast platformlarından da dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.